Arkadaşlar merhabalar. Bugün ikinci videomla Brawl Stars oyunuyla karşınızdayım. Hesabımı şu an Zeyno hesabındayım. Hesabımı açıyorum ve büyük kutuya yeter miktarda param var ve onu yıldız puanıyla 500 yıldız puanıyla mega kutuya yetmiyor. Büyük kutuya yettiği için şu an büyük kutuyu açıyorum. Bakalım şansımıza ne gelecek? Altın, Daryl'a ek puan ve Mr. P'ye ek puan verdi. Artı B'ye verdi. Karakter ya da aksesuar çıkmadı. Ve arkadaşlar bugünün görevlerine bir göz atalım. Görevlerde bugün Nita ile 90.000 puan hasar vermece var. Artı 3 maç kazanmaca var savaş topunda ve boss savaşı modunda kazanma var. Ben arkadaşlar şu an savaş topuna gireceğim. Savaş topunda hangi karakterle oynasam diye düşünüyorum. Sprout mu iyi olur? Emz mi iyi olur? Evet, şu an Frank'le oynayacağım arkadaşlar. Savaş topu modunda 3 savaş kazanacağım. Evet. Birlikte girelim. Umarım kazanabiliriz. Haydi Frank. Evet, iyiyiz. Evet, şu an kale boş ve Shelly geldi. Umarım atabiliriz ve gol. Evet arkadaşlar. Dakika 1 gol 1. Umarım böyle gitmeye devam ederiz. Frank'in savaş topu modunda çok iyi bir savaşçı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Karşı tarafın kalesinin önündeki setleri yok edebilme özelliğine sahip. Dolayısıyla karşı takımın hamlelerini zayıflatabiliyor ve şu anda El Primo karşı taraftan geliyordu ama onun atağını önlemiş bulunduk. Karşı tarafın Daryl bayağı bir iyi durumda. El Primo yine geldi ve El Primo şu an maalesef yok edemedim. Şu an bizim kalemize doğru yol almış durumdalar. Umarım engelleyebiliriz ataklarını. Shelly geliyor. Evet, engelledik. Ve şu an biz atağa geçtik arkadaşlar. Oh. Daryl, El Primo. Evet, bizim Barley aldı. Bravo. Rico bizim takımda. Barley bizim takımda. Bayağı iyi engel olabiliyoruz. Şu an için güzel gidiyoruz.
Umarım bu savaşı alırız arkadaşlar. Ve görevlerimizi yerine getirip bugün iki tane büyük kutumuz var. Büyük kutuları alabilme şansına sahip oluruz. Ve evet, tekrar karşı atağı engelledik arkadaşlar. Umarım bir gol daha atıp bu maçı sonlandırabiliriz diye düşünüyorum. Ve El Primo aldı topu. Karşı taraf da bayağı iyi savaşıyor arkadaşlar. Ve Barley. Evet Barley, at oğlum topu. Ve gol. Arkadaşlar 2-0 yendik. Çok mutluyum. Şu anda savaş topunda iki savaş daha kazanmam gerekiyor. Evet. Şimdi güncelleme geldiği için arkadaşlar bu arada sezon bittiğinden dolayı puanlarımda düşmeler olmuş. Şimdi eski puanlarımı tekrar geri alma zamanı ve karşı tarafta da Frank var arkadaşlar. İki Frank birbiriyle savaşıyor ve tabii ki benim önüme kimse geçebilir mi? Tabii ki hayır. Ve Rosa. Rosa şu an Mortis'in peşinde. Evet, topu aldım arkadaşlar. Karşı tarafla. Evet. Ah. Evet, gol. İşte arkadaşlar Zeyna'nın gücü. Zeyna'nın gücü arkadaşlar. Şu an 1-0 öndeyiz. 1-0 öndeyiz. Bizim Mortis şu anda kayboldu. Karşı tarafta da Mortis var arkadaşlar. Şu an iki takımın da iki karakteri aynı. Onlarda Rosa var farklı olarak. Bizde ise Shelly var. İki birbirine benzer takım şu anda. Bakalım bu maçın galibi kim olacak? Çok heyecanlı. Heyecanlı bekliyoruz arkadaşlar ve topu alabildim. Evet, takım arkadaşım Mortis şu anda önde gidiyor ve sanırım bir gol daha geldi ve arkadaşlar 2-0, 2-0, 2'de 2. İşte bu arkadaşlar. Ve yıldız oyuncu tabii ki benim. Artık bir like'ınızı alırım. Abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Bu güzel oyun için güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Ve şimdi Savaş Topu'nun üçüncüsü olan son görevi maça başlıyoruz. Umarım bunu da yenersek görevimizin birini tamamlamış olacağız ve o El Primo. El Primo muydu? El Rey Primo var arkadaşlar takımda. Artı Bibi var bizim takımda. Ve ben Frank. Karşı tarafta Daryl var. Daryl çok tehlikeli arkadaşlar. Mortis var. Mortis tehlikeli. Karşı tarafta bayağı atakta bulunuyor. Biz evet şu an atağa geçtik arkadaşlar. Savaş çok çekişmeli.
Umarım, umarım. Ve karşı takımın, karşı tarafın kalesinin önünü açtık arkadaşlar. Bibi ve gol! Arkadaşlar 1-0 yine öndeyiz. Ezici bir kuvvetle çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şansıma da çok iyi takımlar denk geliyor. Evet Bibi, kurtar oğlum. Haydi takım arkadaşım. Süpersin. Takım arkadaşlarım da çok iyi arkadaşlar. Yalnız karşı takımda da bir tane Frank var. Evet ve onu yok ettim. Yok ettim. Zeyna'nın karşısında kim durabilir ki? İşte budur. Evet ve gol arkadaşlar. Zeyna'nın gücü. Zeyna'nın gücü. Ve yine yıldız oyuncuyum. Bence bu oyun like'ları hak etti arkadaşlar. Güzel yorumları hak etti. Aboneliğinizi bekliyorum. Ve sırada arkadaşlar ikinci görevimiz
Nita.
Nita ile 90.000 hasar vermek. Nita'nın yıldız güçlerinden hiper ayıyı seçiyoruz arkadaşlar. Ve tek hesaplaşmada oynamaya karar verdim. Umarım 90.000 hasar verebiliriz. Eğer burada yeteri kadar düşman öldüremezsem arkadaşlar Nita ile elmas kapmacada oynamayı düşünüyorum. Çünkü elmas kapmacada daha çok hasar verilebiliyor arkadaşlar. Daha çok düşmanı yok edebiliyorsunuz. Dolayısıyla hasar verme görevlerinde elmas kapmaca bölümünde oynamak çok daha mantıklı. Çok daha fazla hasar verip çok daha fazla düşmanla muhatap oluyorsunuz. Onları öldürebiliyorsunuz. Daha çabuk görevi tamamlamış olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve maalesef tek hesaplaşmadan şu an çıkıyorum. Elmas kapmacaya gireceğim arkadaşlar. Elmas kapmacada çok daha fazla hasar verebileceğimi düşünüyorum. Hesaplaşmalarda görev dışında oynadığınızda çok fazla hasar verme olamıyor arkadaşlar. O yüzden elmas kapmaca ya da savaş topunda oynamanızı tavsiye ederim. Ve şu an elmas kapmacaya giriyorum. Evet arkadaşlar, şu an elmas kapmacadayız. Gördüğünüz gibi ileri atılma. Evet arkadaşlar, şu anda maalesef bullar çok hızlı. Bullara karşı gelebilme bu oyunda biraz sıkıntılı arkadaşlar ama Allah'tan ki takım arkadaşlarım çok iyi. Ben de kostümlü panda Nita'mı aldım arkadaşlar. Ama maalesef Bull yıkıp geçiyor hepimizi.
Bul'u yok edebilmem lazım arkadaşlar. Bul, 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 peşimi bırakmalısın. Evet arkadaşlar, bizde Pam çok iyi. Mortis takım arkadaşım çok iyi. Mortis'i korumam lazım çünkü yükün çoğunluğu onda. Dolayısıyla ve yükümüzü kaptırdık maalesef. Hemen yükümüzü geri almamız lazım arkadaşlar. Bul kaptı sanırım yükü. Evet, Mortis yükümüzü geri alabildi. Geri alabildi. Ve Mortis çok iyisin. Takım arkadaşım Mortis çok iyi arkadaşlar. Zaten bu elmas kapmaca savaş topunda Mortis'le savaşmak çok güzel. Niye oynayabiliyorsanız üzerine koymuyorum kesinlikle. Kesinlikle çok iyi arkadaşlar. Ve son 8 saniye. Mortis'le beraber korumaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve maç bitti. İşte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine kazandık. Ve sezon bittiği için benim puanlarımın çoğu düşürülmüş. Muhtemelen hepinizin puanlarında düşme olmuştur arkadaşlar. Şu an onları tamamlamak durumundayız. Dolayısıyla eksilen puanları yerine koymak biraz zaman alacak arkadaşlar. Sizin de hesaplarınızı kontrol etmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şu anda görevlerimizi tamamladık. Tamamladığımız için şu anda iki tane büyük kutumuz var. Bir tanesini oğlum Burak Yağız açtırıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bu bir kutuyu ben açacağım.
Aç bakalım şansına ne çıkacak.
65 altın. Annenin güç puanı. 8 bit güç puanı. Ve Link'in güç puanı çıktı arkadaşlar.
Evet. Şimdi diğer kutuyu da kızım Buğlem'e açtırıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, yavaş. Yavaş yavaş. Evet, Piper'a güç puanı verdi. Piper'lı Penny'e verdi. Evet arkadaşlar. Şu anda 53. sıradayım. Malum 60'ta bitiyor görevler. Bayağı az kaldı. Bugünlük videomuz arkadaşlar bu kadar. Umarım ileriki günlerde tekrar görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi oyunlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ben durduruyorum.